Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte cepteteb'te kart şifresi alma işlemi nasıl yapılır, kart şifresi nasıl alınır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Cepteteb uygulaması üzerinden kart ayarları bölümünü tıklayıp ilgili kart için şifre alabilirsiniz. Yani cepteteb kart ayarları kartların menüsüne geliyorsunuz. Buradan istediğiniz kart için cepteteb'te kart şifresi alabilir, kart şifresi oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.